Zonguldak Valiliği himayelerinde Zonguldak Bülent Ecevit Üniversitesi ve Zonguldak Ticaret ve Sanayi Odası'nın işbirliğiyle 14-15 Nisan 2025 tarihlerinde Zonguldak Ekonomi Zirvesi yapılacak. Zirve Zonguldak Dedeman Otel'de gerçekleştirilecek. Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği Başkanı Rifat Hisarcıklıoğlu zirvenin ikinci gününe katılarak bir konuşma yapacak ve Zonguldak'ta yatırım, istihdam, ihracat, Ar-Ge inovasyon, kadın genç girişimci alanlarında fark yaratan işletmelere ödül verecek. Zonguldak Ticaret ve Sanayi Odası Yönetim Kurulu Başkanı Metin Demir, ilimizin ekonomik potansiyelini artırmak ve yeni işbirlikleri geliştirmek amacıyla Zonguldak Ekonomi Zirvesi'ni düzenliyoruz. Zirveye Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği Başkanımız Rifat Hisarcıklıoğlu da katılacak ve iş insanlarımızla buluşacak. İlimiz ekonomisine yatırım, istihdam, ihracat, Ar-Ge, inovasyon, kadın genç girişimci alanlarında fark yaratarak katkı veren işletmelerimize ödül vereceğiz. Zirve kapsamında Zonguldak'ın ekonomik kalkınması, yatırım fırsatları, bölgesel işbirliği ve sürdürülebilir büyüme konularını ele alacağız. Zirvede ayrıca Zonguldak'ın potansiyel sektörleri olan maden, enerji, turizm, sanayi ve tarım gibi alanlarda da paneller ve sunumlar yapılacak. Panellerimizi moderatör olarak Nasıl Bir Ekonomi Gazetesi yazarları Hakan Güldağ, Vahap Münyar, Doktor Şeref Oğuz, Ali Ekber Yıldırım ve Profesör Doktor Fatih Özatay yönetecekler. Etkinliğe katılım sağlayan iş insanları yeni nesil B2B yönetimiyle iş bağlantıları kuracak. Zonguldak'ın ekonomik potansiyelini en üst düzeye çıkarmak için tüm paydaşları bir araya getirmeyi hedefliyoruz. Zirve, Zonguldak'ın ekonomik geleceği için önemli bir adım olacak. Tüm iş dünyası temsilcilerini ve yatırımcıları zirveye davet ediyorum. Zonguldak Ekonomi Zirvesi kapsamında B2B görüşmelerde yer almak için 12.net Zonguldak Ekonomi Zirvesi Nisan 2025 linkinden kayıt olunması gerekmektedir. Zonguldak Ekonomi Zirvesi'ni himayelerine alarak destek veren Valimiz Osman Hacı Bektaşoğlu'na, Zonguldak Bülent Ecevit Üniversitesi Rektörümüz Profesör Doktor İsmail Hakkı Özölçer'e katılımlarıyla zirvemize güç veren Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği Başkanımız Rifat Hisarcıklıoğlu'na teşekkür ediyorum dedi.